Arkadaşlar ya bugün ben Niloya'ya hiç ulaşamadım. Hadi hep beraber onun evine gidip bakalım acaba neredeymiş? Aa, Niloya sana böyle ne oldu? Sen niye böyle giyindin? <laughs> Ben çok hasta oldum. Çok ateşim var. Niloya sen yanıyorsun. Bu hal ne? Ya elleme benim üstümü ört. Ben birazcık daha örtü istiyorum. Hayır Niloya, bunları çabuk çıkarıyorsun. Ya lütfen bana biraz daha ceket getir. Battaniye getir. Ne bulduysan getir lütfen. Niloya şu şapkayı da çıkar kafandan. Şunu da çıkarıyorsun hızlı bir şekilde. Ve ben sana hemen şey getireceğim. Bir çorba yapacağım. Çorbadan önce şu ateşini düşürmem lazım. Bir derece bulayım. Ben hemen geliyorum. Heh, buldum Niloya. Aç bakalım ağzını. Niloya sen yanıyorsun. Bu hal ne? Çabuk şu ceketini çıkarıyorsun Niloya. Çabuk çabuk. Allah'ım ne yaptın sen böyle kendine? <laughs> Ya ben dün oyun oynadım. Çok terledim. Sonra soğuk su içtim. Gece bir anda bu hale geldim. Artık bu saate kadar da böyle çok hastayım. Yüzün hep kızarmış ateşten. Ben hemen sıcak su yapıyorum. Geliyorum. Bir duş alacaksın. Ya da önce sen böyle kalkma. Ben hemen bir su getireyim. Başına koyayım. Şöyle hop. Açalım. Şöyle yapalım. Hemen ateşin düşer böyle, tamam mı Niloya? Ya bu çok soğuk, istemiyorum. Hayır Niloya, böyle kalmak zorundasın. Çabuk ol hadi birazcık daha. Oh. Hemen birazcık daha suya koyalım. Evet. Bu sana çok iyi gelecek, tamam mı? Birazcık böyle kal. Gözlerini kapa. Ben arada seni kontrol etmeye geleceğim. Birazcık çorbanı içeceksin ve kendine geleceksin. <coughs> Çok teşekkür ederim Minna. Teşekkür ederim. Kalkacak halim yok. Sen birazcık gözlerini kapa. Hadi dinlen. Ben de sessiz bir şekilde çorba yapıp hemen geliyorum. Evet, şimdi Niloya için çorbamızı hazırladık. Güzelce bir karıştıralım. Ve altını açalım ki hemen iyileşsin. Çünkü durumu çok kötü, çok ateşi var. Bu kaşık burada kalsın. Piştiği gibi ben hemen Niloya'ya gideceğim. Bakalım bir nasılmış durumu. Ateşi birazcık daha iyi ama bu bez biraz daha kalsın başında. Hadi bakalım. Arkadaşlar uyuyor. Sessiz bir şekilde odadan çıkıyorum. Çorbasını hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, çorbası da pişti. Altını kapattım. Hemen tabağa koyalım biraz.
Tamamdır. Niloya, Niloya. Uyandım ben ya. Nasılsın Niloya? Kendini nasıl hissediyorsun? Birazcık daha iyiyim. Evet, kendine gelmişsin. Evet, birazcık daha yüzünün rengi açılmış. Şu kızarıklıkların birazcık daha gitmiş. Ama senin çorba içmen lazım. Bol bol dinlenmen lazım. Önce bir daha ateşine bakalım. İyi, tamam. Ama birazcık daha dinlen, olur mu? Hemen şu çorbanı getireyim ben sana. Hop. Ya canım istemiyor. Hayır, öyle bir şey olmaz. İç bakalım. Ya lütfen birazcık daha kalsın, sonra içerim. Hayır Niloya, kendine gelmen için hemen içmen lazım. Bitir bakalım hepsini. Aferin sana. Şimdi bu bitti. Ben gidiyorum. Sen birazcık daha uyu. Geldiğimde bakacağım sana, tamam mı? Peki, çok teşekkür ederim Minna. Ben biraz uyuyacağım. Hadi bakalım uyu, gözlerini kapa, dinlen. Ben de o sıra bulaşıkları yıkarım. Sonra seni kontrole gelirim, tamam mı? Tamam, çok teşekkür ederim. Hadi bakalım, görüşürüz. Ben de bunları halledeyim o sıra. Bakalım sonrasında nasıl olacağını tekrar gideriz yanına. Ateşini de ölçeriz. Şöyle gidelim bakalım, bulaşıkları yıkayalım iyice. Hop. Ve bitti. Şimdi arkadaşlar Niloya'ya bakalım nasıl olmuş. Niloya kalkmışsın sen. Bana niye haber vermedin? Çok sıkılmıştım. Ben de kalktım. Bebeğimle evcilik oynuyordum. Aferin sana, bak çok iyi görünüyorsun. Çorba ve dinlenmek çok iyi geldi sana, yaşasın. Hadi bir ateşine bakalım. Aa, ateşin hiç kalmamış. Aferin Niloya sana. Sen çok akıllı bir çocuksun. Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim şu anda. Hemen koşup oynanmak istiyorum. Parka gitmek istiyorum. Yaşasın. Hasta olmak çok kötü bir şey. Evet haklısın Niloya. O yüzden kendimize dikkat etmemiz gerekiyor, değil mi? Evet, doğru söylüyorsun. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.